Ankara Polatlı'da yaşlı çifti gözüne kestiren sahte polis yakayı ele verdi. Hırsız önce 80 yaşındaki yaşlı adamı hakkınızda FETÖ soruşturması var deyip emniyete davet ederek evden çıkardı. Ardından planını devreye soktu. Evdeki yaşlı kadın komşulardan yardım isteyince yabancı uyruklu sahte polis kıskıvrak yakalandı.
Polis kılığına girdi, terör örgütüyle bağlantın var diyerek yaşlı çifti kandırmaya kalktı. Mahalle esnafının elinden kaçamadı.
Korktum tabii canım. Ayağım kolum titredi. <laughs> Tek başınayım.
Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaşandı olay. Erden ve Şaheser Tavazar çifti dolandırıcıların hedefi olmaktan son anda kurtuldu. Polis olduğunu söyleyen kişi 80 yaşındaki Erden Tavazar'ı FETÖ terör örgütüyle ilginiz var diyerek savcılığa davet etti.
Dedim FETÖ'yle benim işim yok. Savcıya bilgi vereceksin dediler. Polis arabasına bineyim, savcıya öyle gideyim diye söyledim onlara. Senin kendin git adliyeye. Biz seni karşılayıp alacağız dediler bana.
Erden Tavazar ifade için evden çıkınca hırsızlık planı devreye girdi. Evde yalnız kalan Şaheser Tavazar'ın kapısını polisim diyerek çaldı.
Araladım, baktım saçlı maçlı eş polisi benzemiyordu yani. Ben polisim, ben telefona kimle konuşuyorsun, kim geliyor, öyle bir şey takacağım dedi.
Şüpheliler yaşlı kadının evde yalnız olduğunu netleştirdikten sonra kapıya geldi. Aç kapıyı polis diye kapıya vurmaya başladı. Durumdan şüphelenen yaşlı kadın cama yöneldi ve komşulardan yardım istedi.
Teyze camdan bana el etti. Kapıda biri vardı, ben polisim diyor. Ben dedim ki Allah Allah, o kimmiş ya? Ben koştum geldim buraya girdim.
Sahte polis kaçmaya çalıştı ama çevre sakinleri tarafından yakalandı. Polis kılığına giren şüphelinin yabancı uyruklu olduğu belirtildi.
Adamın elinden kaçan şüpheli sokağa fırladı. Durumu öğrenen esnafsa şüpheliyi tam da bu noktada kıskıvrak yakaladı.
Buraya yakaladık, polisleri aradık. Direkt polisler geldiler.
Korkmadınız mı?
Yok abim, bu bizim görevimiz. Biz burada mahalleli olarak bu işlere gözümüz daima açıktır.
Ters kelepçe yapar gibi kolunu molunu büktük. O ara polisler geldi. Zaten aldılar bunu.
Olay yerine gelen polis ekipleri sahte polisi gözaltına aldı. Şüpheli tek mi çalışıyor yoksa çete üyesi mi araştırılıyor.
Bu nereli ya?